Ben başlıyorum.
Arkadaş kanalına hepiniz.
Bekle oğlum, bir oturayım ya.
<laughs>
He?
Ben açıklayacağım, sen hoş geldin ya.
Arkadaş kanalına hepiniz. <laughs>
Ben gözüküyor muyum? Görmüyorum.
Abi kardeş kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün kadro kalabalık. Yeni oyuncularımız var. Ablam Hatice Kurtuluş ve babaannem. Hoş geldiniz kanalıma öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün hep beraber tabu oynayacağız. Tabu oyunumuzu gözden telefondan oynuyoruz. Takımlar da çiçekler ve böcekler miydi?
Evet.
<laughs> Kızlar erkekler yani.
Evet, biz babaannemle misafir olarak sizi çok büyük bir hezimete uğratacağız. Değil mi baba?
Göreceğiz.
Ya reklam.
İnşallah. Hadi bakalım.
O zaman bayanlar öncelik deyip sahneyi size bırakıyorum.
Kim başlasın? Tamam, şimdi benim bir tane oğlum var. Okula gitmiyor, hiçbir şey yapmıyor. Sen de bana diyorsun ki nokta nokta gibi çocuk yetiştirdim.
Yaramaz.
Bu ne böyle sokakta boş gezenin boş boş dedim ya.
O ben oluyorum.
Ha.
Tamam.
Geç.
Şimdi Yunusların YouTube kanalı var ya. İleride çok ünlü oldular inşallah.
İnşallah.
Birileriyle böyle mesela film yapan biriyle gidip onu...
Röportaj.
Evet.
Bir.
Bu nasıl anlatılır ki? Böyle pas demek istiyorum.
Bu arada 3 pas hakkımız var.
Mesela ben yulaf lapası yapacağım. Onun içine böyle kırmızı bir şey koyuyorum böyle.
Yaban mersini.
Sakalın olmadan olan bir şey var. Onun gibi bir şey.
Bir de nasıl geçeceğiz?
Böyle pala derler mesela.
Nasıl değiştireceğiz?
Pala ne? Pala.
Şey, pala bıyık mı?
Ha. Mesela Ramazan'da el öpmek ne mesela? Veya kına gecesi yapmak.
Hürmet.
Ha, mesela kına gecesi.
Gelenek.
Evet.
4 oldu. 50 saniye.
Mesela şimdi Müslümanların mesela nokta nokta bir şeyleri vardır. Mesela domuz yemezler. İşte
Haram.
öyle bir şey değil de hani böyle dikkat ederler.
İnançları.
Böyle birazcık şeyleri olur. Noktanın nasıl anlatılır ki? <laughs> Veya yok yok tamam, Melike ne okuyor?
İnançları mı?
Diş hekimliği.
Ha, dişte böyle bir şey olur, orası böyle sızlar.
Hapse.
Ha, böyle sızlar orası böyle çok mesela dondurma yedim mi şey olur derler. Anne.
Hmm.
Uzadı valla.
Ne? Ya hatta bunun için macunlar var. Diş macunu var.
Kopya verme ha.
Fırça mı?
Hayır.
Fırça mı?
Hayır, vermeyeceğim zaten.
Pas hakkım kaldı mı ki?
Var var, daha bir tane kullan.
Ha, şimdi pazartesi, salı, çarşamba böyle bir Defter bu. Ona böyle not alıyorsun.
Günlük mü?
Hayır, 6-5 saniye anne. Biliyorsun. Hani yeni yılda alınır.
Dium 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 dium.
Ajanda.
Ajandaydı.
Ajanda.
Bu ne de hassasiyetti.
Aa,
<laughs> Hassasiyet,
Hassasiyet.
hassasiyet.
evet, evet.
Diş hassasiyeti.
Kaç tanecik bildi?
Evet, 4 tane bildiniz. Çiçeklere artı 4 puan.
4 tanecik mi bildi?
Evet.
Ajandayı
Tabu da dedim ama onu bir tane düşmen lazım.
Ha, düşüyor musun? O zaman eksi 1'den 3. Sıra bizde baba, sen anlat.
Sen anlat, ben bilmiyorum.
Ben anlatayım.
Ay
Ama herkes anlatacak zaten.
Ben anlatayım.
Bak bak.
Ben anlatayım.
Herkes tamam, sen başla.
tamam, Yiğit anlatacak.
Tamam, Yiğit başlasın.
Yiğit mi anlat?
Reklam mı? Bak şu kelimeleri kullanmayacaksın. Nasıl anlatsın çocuk?
Bence de pasta.
Bence Yiğit'e sınırsız pas hakkı olsun.
Pastı. Tamam.
Tamam.
Evet.
Hı.
Hadi bakalım.
Evet.
Bunu anlatabilirsin.
Onu anlatabilirsin. Söyle.
Ne bu ne gibi?
Hadi geç onu da pasta.
Arabaların peşine takılır de.
Heh, bunu anlatabilirsin.
Böyle biz hep gidiyorduk.
Pazartesi günleri ben gidiyorum de.
Yüzme, havuz.
Evet.
Yüzüme.
Geç.
Doğru.
1.
Doğruya bak.
Yüzüme.
Geç.
U.
Geç.
Geç.
Niye bunu anlatırsın?
Ha, onu anlatabilirsin. Evet.
Yok, anlatamam.
Birinin birine kızı.
Anlatamaz mısın?
Anladım.
Bunu da anlatamaz. Geç.
Aa,
Aa,
Ha, bunu anlat.
Ha, bunu anlat.
Böyle
çocuklar çok sever.
şeker, top, balon,
hayır.
Yemeğe gider, bir yerlere gider.
Burada yiyemiyoruz de.
hamburger.
Evet.
<laughs>
Hayır ama bu.
Hayır.
Ha.
Onu
Pizza.
Aa,
Hamburger var ama. Böyle içinde değil ama ben
benzeri, benzeri.
Burger King.
Evet.
yani
Köfte ekmek, sucuk ekmek.
Bildi bildi.
hamburger.
Burger King.
2 mi oldu?
Ha, iki oldu evet.
Ha.
Lokum.
Ha.
Ya anne niye söylüyorsun?
Hadi.
Amerikan yardımı.
Ha, onu da anlat.
Tamam. Hadi bunu anlatırsın
Aa,
Anlat,
hadi.
Ya.
Ama anlatırsın.
anlat, al.
Nasıl anlatayım?
annemle babam de, olamadıkları de.
Mutlu.
Karı koca mutlu.
Huzurlu.
Bunu da geç.
Virgülü var.
Bunu da geç.
Evli.
Virgülü var.
Geçtik geçtik onu.
Ha.
Geç.
Bitti ki hepsi.
Pas hakkı bitti.
Dene sen.
Orada daha gitmiyor.
Ha.
Ha.
Daha yok ki.
Yeter, boş ver.
Tamam, iki tane oldu.
Tamam. Yeter.
Yiğit o iki tane anlattı. Şu anda kızlar 3-2 önde.
Bir şey diyeceğim.
Aa.
Şimdi aklıma geldi.
Nerede kalmıştık?
Biz onu ekran kaydını alalım bence. Şeye koyarız.
Ha.
Kusura
Gel bakalım Yiğit.
Kim anlatacak?
bakmayın arkadaşlar. Şimdi aklımıza geldi. Başla babaanne.
Babaanne.
Başlayayım. Başlayayım. Zeki olanlar kullanır.
Zeki olarak.
Allah Allah.
Zeki olanlar kullanır onu.
Anladın sen çoktan.
Gözlük.
Hayır.
Kötü gidiyorum babaanne, öyle anlatamazsın.
Nasıl anlatacağım?
Matematik. Milli bir şey mi?
Bazılarda çok olur, bazılarda az olur.
Zeka, IQ.
Aa, benzeri, benzerleri.
Nöron. IQ, kapasite.
Herkeste vardır.
Beyin.
Onun benzeri, benzeri.
Nöron. Nöron.
Geç bence babaanne.
Nereye basayım?
Pas.
Bas. Ha, dur bunu da anlatamam. Ha.
Ha.
Bazı Şubat aylarında olur. Üç kere olur, üç kere olur.
Sevgililer Günü.
Cemre.
Cemre.
<laughs>
Bir doğruya bas.
Ha, iyiydi bu.
Neyse.
Ha, doğruya basayım.
Sıkıntı yok.
Ha.
Bir.
Bazı insanlar çok becerikli olur.
Hamarat.
Hamarat.
Hayır, benzeri, benzeri, hayır.
El işini mi yapıyorlar? Hamaratın benzeri mi?
Evlerinde, evlerinde
Temiz, tertemiz olur.
Tertipli, düzenli,
benzeri, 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 benzeri.
Temiz, temiz pak.
Aha, aha, aha.
Hamaratın benzeri mi?
Evet, evet.
Yakınlaştınız biraz.
Hamarat, anne ne?
tertip, düzenli,
Ha,
Tertip değil, hamarat.
hamarat,
Eli düz, eli yüz şey ne?
<laughs> Hiç şey yapmayalım alo.
Evet.
Sağda gel.
Benim var, geçeyim mi?
Pas. Yani istiyorsan geç.
Ya bu evde güzel olur.
Benim tam tersim olmadığım bir şey.
Ha, ha.
Toplu.
tertipli, düzenli.
Dertli.
Neydi?
Geçerse söyleyeceğim. Geçiyor musun?
<laughs> Geçeyim bakayım demediler.
Derli topluydu ya.
E dedik ya derli toplu diye.
Hmm, demediniz ki.
Anne
Demediniz ben.
Hayır.
kamera var orada, bir yalan atma.
<laughs> Kayıt
<laughs>
Annen uyduruk.
altında.
Tertipli dedik, derli toplu aynı şey.
Aha. Bazı insanlar çok dayanıklı olur.
Hadi hadi.
Dayanmak kullandım.
Metanet.
Ve
Değil.
Tabu.
Dayanıklı dedi, dayanmak dedi.
aha.
3, 2,
Bazı kişilere çok önem verir.
Nuriler.
Niu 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 niu.
Bir.
Bak, önem verir.
He?
İtibardı.
İtibar.
Kızlara bir sayı yazıyoruz.
Hayır, kullandığı için -1 oluyor, 0 yani.
0 puan.
Bir tane mi bildik?
Aa,
Bir tane bildiniz, onu da kullandığı için gitti.
Neyi kullandığı için?
neye kullan? Nerede kullandı?
Ha, öteki.
Cümleyi kullandığı için.
Ha, cümleyi kullanınca birini düşürüyor mu?
Ha.
Aha.
Ha, tamam hadi.
O zaman şimdi ben anlatayım.
Sıradaki sen anlat.
Hmm.
Mesela başarılı insanların başarılı insanlar nasıldır?
Anne ne yapıyorsun?
Başarılıdır.
Ya.
<laughs> Akıllıdır, zekidir, beceriklidir,
Neyse. Mesela
Anne kopya verme.
çalışkandır.
kitap yazılır değil mi?
Evet.
Başarılı bir insan.
Yazmak dedin.
Allah'ım yarabbim ya.
Bir,
Anne baksana.
Şimdi biz her sabah kahvaltıda ne yiyoruz böyle bala bandırarak yiyoruz?
Bal tutacak.
ekmek,
Ekmek. Onun bir çeşidi
Benzeri.
Ama onlar da.
dediler.
ekmek,
Mesela gideriz şeye,
Benzeri.
pide,
fırına deriz ki bize iki tane şey ekmek ver.
Eskiden olur yuvarlak.
Kepekli ekmek, çavdar ekmeği,
Söyleme. Yok, bu bir türü, bu değil de öyle şekli diyelim.
Trabzon ekmeği.
Köy yerlerinde kullanılır.
şekli ekmek.
Pide.
Köy ekmeği mi?
Hayır, şekli diyorum.
Şekli.
Nasıl şöyle?
Francalı ekmek.
Ne francası o ya? Şimdi annem somun.
Somun. Somun, somun. Ha.
Annem ne içiyor?
Kola.
Seni de yaktım anne. Sigara içiyor. Onun için ne lazım?
Çakmak.
Evet.
Bu neydi?
2 oldu.
Biz cumaları nereye gideriz?
Camiye.
Ha,
3 oldu değil mi?
Bu telefonun ne sıkıntısı var?
Hafıza.
Onun farklı bir şeyi.
Bellek.
Farklı bir şeyi.
Memory.
Böyle bir kelimesi büyük.
Virüs.
Büyüğün farklı bir şey ne demek? Büyük bir şey ne dersin sen?
Buradan sen o. Evet, şeyden hafızanın diğer adı.
Neyse pas ya. Biz şey videosu çektik ya, yemek videosu.
Evet.
İkiniz neydiniz?
Jüri.
Evet.
Çok bildi anne.
Şimdi ben bir hayal kuruyorum.
Seni çok bilmem lazım.
Ha.
Ama bu hayal gerçek değil. Ne o? Mesela. Gerçek olmayan bir şey.
Kabus. Kabus.
Hayal, rüya.
Yok mesela aklımda
Ben bunu çok
Kabus.
düşünüyorum, gerçek değil. 3, 2, 1.
Mecaz olur.
Soyut ya.
Soyut ha.
Kaç tane bildi mi?
Ben saymadım, siz şey
Mega
Mega hafıza.
yapın.
Megabyte.
Megabyte ya.
Megabyte ha.
ha, yok. <laughs>
Kaç
Sen
5
oldu?
anlattın.
tane.
Bir tane kullandım kelime.
Bilmiyorum ki.
Kaç tane bildik?
5 oldu galiba. Bir tane düştü.
Ekran kaydını açıp bak istersen.
4 oldu.
3, 4.
Vay, neymiş o?
Artı yazıyor.
Evet arkadaşlar, böcekler 6-3 önde.
Aa, aa, aa,
Anne çok bilmen lazım.
Anne.
Babam anlatıyor. Ben sona babamı sakladım. Joker eleman.
Vay.
aa.
Sen oraya geç.
Bakacağız oğlum, çok güvenme. Ben çok iyi bir tabucu değilim yani.
Geç oraya. Böyle mi kalayım? Böyle kalabilir miyim?
Deneyimli değilim.
Oraya mı geçeyim?
Evet öyle kalabilirsiniz ya şimdi.
Ha,
Kal öyle ama baba sen kontrol edeceksin ya da ben kontrol ederim, tamam.
sen gel.
Ha.
Ben de
Ben kontrol edeyim.
Yiğit kontrol et.
Neyse. <laughs> Ya bu kadın sahtekar.
Yiğit, Yiğit sen kontrol et.
Geç şöyle. Bakalım.
babamdan ben.
Hadi ikimiz kontrol edelim.
Başlıyorum.
3, 2, 1, başlayın.
Peki.
<laughs>
Annenin gitmek istediği yazın şeyler oluyordu.
Hindistan yoga kampı zayıflama meditasyon.
İşte onun genel adı ne?
Yavaş.
Böyle bir yere kayıt oluyorsun.
Tur, tur,
Ajans mı?
Şuraya katıl. Ha.
tur.
Bir.
Doğru yavaş 1.
Şeye kullanmamız gerekiyor.
Diş, ağız, bıyıklı, kirli sakal, yakışıklı, karizmatik ne?
Sakallı. <laughs>
Hatice hayalindeki erkeği sayıyor.
İskambil kağıdında da olur.
Hayır anne.
Papaz.
Siyah kalp olan.
Papaz, kız, kalem, papa, kupa, ne?
Kupa, onun
Bu ne? Bu ne? Joker.
neyse geçiyorum.
Ne var ya?
Bunu da
Maç böyle.
Maço maça.
geçiyorum.
Ha maço.
4 tane pas hakkı kullandım.
Yani pasaklarını kullandın ya.
Hadi çabuk iş saklanıyorsun.
Pardon.
Neyse boş ver ya, bir şey olmaz.
<laughs> Şimdi insanlar ikiye ayrılır.
Hadi.
Sağ bunu kullananlar kazan.
<laughs> İyiler kötüler gibi düşünün.
<laughs> Mantıksal ve duygusal. Evet. Habil'le Kabil.
Aslında iyi yerden gittin, oradan devam etsen bulursun.
Evet, iyi insan
Habil'le Kabil. Cennete gider gibi.
Cennet cehennem.
ne deriz mesela şeyin kız kardeşinin adı ne?
Melike, melaike, melek.
Melek.
Evet ve
Melek ve şeytan.
Ha.
Hadi neyse.
Neyse.
Ha.
Hades desen Sarena'daki direktörü.
Kaç oldu?
İki oldu.
Kışın genelde yaptığımız bir şey.
Kar yağar.
Evet, kar yağınca ne yaparız?
Kayak.
Kış dedin.
Kış dedin.
Kartopu.
Nerede? Allah Allah Allah.
Ha. <laughs> Ve bir oldular.
Onu görmedim.
Bir oldu.
Peki, genelde masallarda olur böyle.
Son 20 saniye. Masal dedi.
Masal dedi.
Aa!
O bir de gitti.
Tamam hiç anlatma zaten.
<laughs> Sıfırla kapattınız.
10 saniyeniz var.
<laughs>
Bir şey yapın be.
Anne rezil misin? En sona sakladık, ne yaptın? Allah rezilime uğratacak.
Eyvah.
Rezilime uğratacak.
Kelimeler ya.
La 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 la.
İyi.
Sıradaki gelsin. Hadi bakalım.
Sen niye biz yardım etmedin anneye?
Anne ne yapıyorsun?
Siz bu tarafa geçin. Annem de beni kontrol etsin. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, hiç bilemezsek bile zaten kazandık galiba.
Evet. Benim işim kolay.
Bir şey söyleyeceğim.
Rahat rahat anlatırım.
Ama kullanmaman lazım tabii.
Bir şey söyleyeceğim. Ben kendime özel ödül istiyorum. Çünkü bu grupta tek puan çıkaran ben oldum.
Ama annem 3 tane pas hakkını
Tamam,
Evet.
kullandı
Evet.
sana bir kahve yapacağız ekstra.
gitti.
Senin Instagram'ını yazalım.
Ama annem 6 tane pas hakkı kullandı.
Ödülün olsun.
Çaktırma, ben annene para verdim. Tamam.
Ah.
İyi yapmışım değil mi?
Yemezler sizi.
Şike. Fenerbahçeli değiliz ama olsun. Hadi bakalım.
Baba ne dedin şimdi, Fenerbahçeliler linç atacak bize.
Hatice sen de bak, ben kaçırıyorum, ben bakıyorum ama.
Ha yok, onu kesersin. <laughs> Orasını rötuşla. Bütün takımlar
Ya bu.
Yok.
gönlümüzde, sıkıntımız yok.
Ya burası çok sıcak oldu.
Evet, başlıyoruz. Hazır mısınız?
Başla.
Başladık.
Ekran kaydı alıyor değil mi?
Almıyor.
Bunu anlatamam.
Almıyor mu?
Oha.
<laughs>
Oo, oo,
Alıyor mu Hatice?
Oha.
Aa, ne bileyim ben bir şey.
oo.
Ha, yukarıda kırmızı alıyor.
Şimdi ayağın altı.
Baba bu çok kolay.
Taban.
Ay yok diyemiş. Ben başka bir şey.
Şimdi ona bir şey ilave edeceğiz. Tram.
Tuğla.
Tram.
Trampa.
Hayır, tramdan sonra bir şey geliyor.
Bir şey soracağım. Sıra. E baba istersen
Birleştiriyorsun.
Trompet mi?
T, R, A, N diye harfleri söyle. Bir şey
Trompet mi?
Ya anlamıyor ki işte. <laughs> Aa, ulaşım aracı.
Taban pet mi?
Araba.
Tram, tram.
Tren.
Tramvay!
Tra, tra,
Tramvay!
Taban vay.
ha, doğru işte.
O ne demek ya?
Ha,
Yalnız babam değil. Tramvay o.
dünyanın tam böyle merkezinden geçen şey.
Çekirdeği, oktova.
Hayır, dikine böyle bir şey düşün.
Bekle. Roket.
Hayır ya.
Yunus.
Coğrafya görmedi ki çocuk herhalde.
Ben hiç coğrafya.
Tamam, bunu da geçelim.
Ekvator değil miydi ya? Ekvator.
Tamam.
Meridyen mi?
Okey.
Kadınların çok sevdiği.
Gümüş, pırlanta.
Altın.
Eh, tamam, doğru.
<laughs>
2.
Hayda, bu nasıl anlatılır ki ya?
Anne ipucu verme, zaten
Anne, anne.
Bunu
kaybediyorsunuz.
Tüfek.
bilemezler ama.
Niye 3 tabu yaparsanız kazanırsınız?
PKK'nın elindeki
Silah, roket,
Ha,
onun türü.
tabanca. Silahın türü mü roketin mi?
Silah, silah dedik gitti.
ha,
Bir
Tabu.
<laughs> Tamam.
olduk.
Baba 3 tane daha tabu yaparsan beraber.
Pas. Tamam.
Ama biz silah demiştik zaten ama neyse.
Evet. Bir eşyayı aldık, tamam mı? Başka bir yere götürdük. Ne yapmış olduk?
Taşıdık.
Diğer adı?
Taşıdık.
Alışveriş yapmış oldum.
Ha.
Transfer ettik.
ha,
Ha.
Kargoladık.
ha.
Ha. Hadi devam et, onlar işte.
Bilemeyecek, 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 bilemeyecek.
Ha, ne?
Taşıdık, yolladık.
Organ bir şeyi var.
Hayır söyleme, söyle, bitti, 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 bitti,
Şeyde.
Ormanladık.
bitti, bitti.
Ha, organ var ya.
Nakil ya.
Şeyde.
Sen onu okuldan bahset. Sen ne yapmak istiyorsun başka okula?
Ha, ne bileyim ya.
Ha.
Neyse ya, zaten bildik. 2 tane bile kazandık.
Tamam yani bir tane yeter yani. Tamam.
Yani biz şu an
Tabu yapmadınız mı hiç?
üçlü bir tane tabu yaptık.
Benimki de çok zordu ya. Elektroliz çıktı ya.
Elektroliz mi?
O ne?
Elektroliz nasıl anlatılır ya?
O ne?
Vallahi.
Ve böcekler 8-3 kazanıyor.
Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi bir tabucu değilim ama idare ettik
Vay. Vay, vay, vay,
Çak
Sana
Yunus.
çak
vay, vay, vay,
onlar çay
çak çak.
vay.
demleyecekti bu akşam.
Hadi ya.
Kazananlar mı? <laughs> Ya nasıl bir adalet bu?
Evet arkadaşlar, 2 yıldır Almanya'da olduğumuz için Türkçemiz biraz kötülemiş galiba.
Ha.
<laughs> Kelimeler gelmiyor.
Yok ya. <laughs> Hayır. Türkiye'de de böyleydiyse.
Niye ben iyi tabu oynadım Türkiye'de?
Evet evet, sen iyi anlattın.
Evet.
Ben alışık değilim. Yiğido da birazcık kıvırdı.
Bir de biraz nesil farkı var şimdi. 50 yaşı, 17 yaş, 10 yaş.
Nasıl ya?
Bizim yaşlar açık etmezse
Hatice ile olsak.
Neyse, kazandık.
Her kesimden var mevcut.
Seviyoruz.
<laughs>
O zaman bugünlük bizden bu kadar. Tekrardan teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz de teşekkür ederiz.
Ne demek?
Bir video beğenisi isteyebilirsiniz.
Evet. Lütfen videolarımızı beğenin.
Babaannemi kırmayın yani.
Evet, yani kırmayın, beğenin. Bak Türkiye'den Almanya'ya geldim, tabu çektik. <laughs> Video çektik. <laughs> Video çektik.
Özel transfer yaptık.
Sırf sizin için geldi yani.
Onun için lütfen benim hatırıma beğenin bu videoyu.
Hadi bakalım.
<laughs>
O zaman görüşürüz.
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 Ay çok eğlendim.
Ay Allah.
Bir turda videosuz mu oynasak?
Ay Allah'ım yarabbim vallahi.
Maymun olduk ya. Evet ya, ama videosuz oynayalım. Hadi gel bir turda videolu yapalım.
Bir turda videosuz oynayalım.
Hadi.